Tam gazete okuyacak zamanı bulmuşsun ha.
Dün gece öldürülen şahıslar Mustafa Işık hadisesinin şahitleriydi. Biri eczacı Cemal Bey, diğeri de berber Nizam.
Zavallının boğazını kesmişler. Ciniko Cumali'nin ilgisi olabilir mi?
Ciniko Cumali şahitleri neden öldürsün? Ya da katil kim? İşte bizi bu yolda Ciniko Cumali aydınlatacak. Onu adım adım takip edeceksiniz. Zira adam canlı hedef.
Buyurun, ne istiyorsunuz?
Bilal Bey'de 2,5 lira alacağım var, onu almaya geldim.
Buyurun.
Acele et, yolsuz kaldım.
Siz bir dakika bekleyin, ben beye haber vereyim.
Buyurun, bey sizi bekliyor.
Hoş geldiniz Cumali Bey.
Eyvallah. Ben Mustafa Işık hadisesi için geldim.
Mustafa fabrikamda baş veznedardı. Daima iyi geçinirdik onunla. Üstelik eskiden arkadaşımdı, ben bile şaştım bu işe.
Size borcu varmış galiba. İfadelere göre borcunu ödemek için soymuş kasayı.
Neden bunları soruyorsunuz? Anlatmam veya izah etmem için bir sebep var mı? Yoksa siz polis misiniz?
Hayır fabrikatör Bilal Bey, ben sadece Mustafa'nın düşmanıyım.
Düşmanı mı?
Evet.
<laughs> Ben de arkadaşıyım. Fakat idama mahkum edilmiş bir adamın sonu belli. İsrar etmek faydasız. Onun savunmasını yapmasını istediğim kendi avukatım bile aynı fikirde.
Merak etmeyin. Kurtaracağım onu. O zaman pek sevinmeyeceksiniz herhalde. Eyvallah.
Güle güle Cumali Bey.
Neyin var sevgilim? Hı?
Seni çok beklettim, kusura bakma. Ciniko Cumali dostumuz geldi. Sabık kocanın arkadaşı.
Sen zeki ve işini bilen adamsın sevgilim. Bütün zorlukları yenmesini bilirsin. Aşık olduğum tarafında bu zaten. Kimse senin karşında duramaz. Adı Ciniko Cumali olsa bile.
Senin için her şeyi yaparım.
Ama her şeyi, her şeyi yapacaksın değil mi? Beni bu hapishane hayatından kurtaracaksın. Beni buradan götüreceksin değil mi?
Hoş geldin.
İşler iyi gitmiyor.
Hayrola?
Şahitlerin ikisi de öldürüldü. Fabrikatör Bilal Bey'in bu işlerde parmağı var galiba. Karının da izini bulamadım. Belki ağır gelecek ama sen bir kadın oyununa kurban gitmişsin.
Nasıl yani?
Daha çözemedim. Karın pek sağlam ayakkabı değil herhalde.
Doğru konuş, lafına dikkat et.
Sen de doğru düşün.
Dediklerimi unutmayacaksınız, aynen yapacaksınız. Hadi bakalım.
Merhaba Kemal.
Aa, merhaba Cumali. Nasılsın?
Sağ ol Kemal, çok mutluyum. Gezmek, dolaşmak, şiir okumak geliyor içimden.
Oo, gene bir işler var sende. Söyle bakalım ne halt yedin bu sefer? Hı?
Bu seferki halt yemek değil oğlum, aşk meselesi.
Aşk mı? Kim bu kız?
Ayşe. Evet, Ayşe. Apayrı bir kız o. Artık dünya başka benim için. Sevmek, yaşamak, evlenmek, yuva kurmak, çocuklarımın baba diyen seslerini duymak istiyorum artık Kemal.
Sevmek, yaşamak, aşk. Bunlara boş ver Cumali. Unutma ki
Ne demek yani? Biliyorum, hastayım. Ama arkadaşımsın, iyileştirirsin beni.
arkadaşımsın. Hem de canımdan çok sevdiğim arkadaşımsın. Fakat Senin iyileşmen imkansız. Açıklamak istemezdim ama buna mecbur oldum. Tıp senin hastalığına bir çare bulamadı.
Söyle, söyle benim hastalığım nedir? Bilmek istiyorum. Söyle!
Kanser. Cumali! Cumali!